Evet başkanım. Neden imzaladınız, neden istiyorsunuz?
Yani insanlık suçu işleyenler, terör, zulüm, bunların cezasız kalmaması lazım. Cezasız kaldığı an azar. Azdıkça da bir mikrop gibi tüm dünyayı sarar. Onun için idam şarttır. Kur'an'da da öyle diyorum. Kısas. Öldüreni öldüreceksin. Bak bakalım öldürüyorlar mı? Anında terör biter. Teşekkür ediyorum.
Biz bu memlekete ihanet edenlere idam istiyoruz, evet. Çünkü yani bu memleketin insanlarına, halka silah sıkan, halka uçaklarla saldıran, asker kıyafete giymiş teröristlere ve bu memlekete kasteden Fethullahçı terör örgütünün mensuplarına evet idam istiyoruz.
Assınlar abi, assınlar, yaşatmasınlar. Türkiye'ye yamuk yapanları hepsini temizlesinler. Bir tane sağlam adam bırakmasınlar. Yazık günah değil mi yani bu millete?
Bir kez daha hedeflerinden uzaklaştırılmak ve durdurulmak istenmiştir. STK'lar devletin sinir uçlarıdır. Dolayısıyla meclise iletmek istediğiniz her şeyi STK'lar yoluyla iletmeliyiz.
İsmail Bey'e destek olalım, ülkemize oynanan ihanete göz yummayalım diye biz de geldik sendika olarak imzamızı attık. İdam olmasını biz de ısrarla, arzuyla bekliyoruz.
Neden istiyorsunuz?
Yani vatan mevzu olunca her şey göze alınabilir. Dolayısıyla yaptıkları vatana ihanetti. Bunun bedeli de hapis olmamalı, ölüm olmalı diye düşünüyorum. Teşekkür.
Milyonlarca yiğit var. Evet, İsmail Türüt'ün de söylediği gibi bu memlekette şehit olmaya aday milyonlarca yiğit var. Değerli Çorlu halkı ve basınımızın kıymetli mensupları, 15 Temmuz kanlı darbe girişiminin üzerinden 36 gün geçti. Acımız hala taze. Bu bağlamda sözlerime başlarken Burada gösterilecek en küçük bir zafiyet, hafife alma, bedeli ağır sıkıntılar yaşatabilir milletimize. Bu acıları reva görenlere ve devletimiz üzerinde büyük oyunlar tezgahlayanlara ince bir mesaj göndermek gerek. Ve yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki programımız Heykel Meydanı'nda devam edecektir. Bugün bu meydandayız. Bundan sonra Heykel Meydanı'nda halkımızın hizmetinde hizmet vermeye devam edeceğiz.